Vay, bedavadan kostüm ha. Ve kaybetme olasılığımız yüzde sıfır. Çıkalım, ne oldu ki?
Şimdi öldük.
Bir dakika. En sondan başlamamıza rağmen biz birinci olacağız.
P K X D başlıyor. Bugün P K X D'de sizler için sıfır yer çekimi güncellemesine özel bug'ları göstereceğim. Bakalım neler yapacağız. Sonuna kadar izleyin. Bedava kostüm bug olsun, gizlice bir yerlere gitme bug olsun, ışınlanma olsun, bir sürü şey yapacağız arkadaşlar. Abone olduysa, like atılıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı.
Merhaba.
Merhaba Maya, nasılsın?
İyiyim Özgü. Bugün ne yapıyoruz?
Bugün sence seni niye ofise çağırdılar?
Ne yapıyoruz?
Ha?
Ha, elmas harcayacağız çünkü. Ha?
Niye gel dediler sana?
Niye? Bana gel dediler.
Bug yapacağız.
Bak mı yapacağız?
Evet, bedava kostüm bug olsun, başka bug'lar olsun.
Aa, senin bu üstündeki kostümden bedava mı alacağız?
Evet, kırmızı takımdakiler de kırmızıdan alabilir ama ilk önce kostümümü çıkarmam gerekiyor.
Çıkar.
Çıkardım, tada!
Vay, bedava kostüm alacağız. Hadi gidelim.
Aynen.
Vay, beleşe kostüm varmış ya. Ne Özgü, beleşe kostüm varmış.
Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle enerji içeceği almamız gerekiyor.
Enerji içeceği mi?
Evet.
Ne kadar da enerji içeceği?
<laughs> Bilmem ne ne önemi var ki? Aha.
Aa, bakayım.
on üç on üç.
Oo, beraberiz ha.
Oh, şükür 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 şükür. Şükür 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 şükür. Şükür şükür.
Ne Özgü, sen yarışıyor musun ha?
Yarışıyorum tabii Maya. <laughs> Evet.
Vallahi.
Siz de biraz özen gösterirseniz. Geçen annemden gizli gecenin on iki buçuğunda uyandım, su içmek için kalktım. Aklıma P K X oyunu geldi. Uyuyamadım bir türlü. Sonra girdim oyuna, şeyde yarıştım.
Ee?
Şu e, bisiklet var ya.
Orada mı yarıştın?
Orada yarıştım, şeyde yarıştım, şu zirveye ulaştığımızda ya hepsinde yarıştım.
İyi iyi, yarış Özgü.
Gecenin iki buçuğundan üç buçuğuna kadar kasmaya çalıştım.
Ya annenden gizli mi yaptın?
Evet.
Ha?
Evet de söylemeyeceğim değil mi?
Yok, söylemeyeceğim.
Maya kazanmamız için yaptım.
Söylemeyeceğim Özgü. Özgü.
Neyse arkadaşlar bunu...
Özgü.
Efendim?
Annen bu aralar müsait mi? Ha?
Değil.
Değil mi? Yok, seninle alakası yok ama.
Arkadaşlar enerji içeceğini çantamıza koyuyoruz.
Aldın mı enerji içeceğini?
Şimdi e, aldım ya Maya. Allah Allah, görmedin mi?
Tamam. Özgü, ben de yarışıyorum biliyor musun?
Neyde yarışıyorsun?
Koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum. Benim yarışmamda faydası olur değil mi?
Olmuyor Maya.
Olur ya.
Olmuyor.
Ben boşuna mı koştum o kadar? Bak! Parmağım ucu kırıldı pislik.
Bakayım.
Bak! Gördün mü?
He.
Koşarken oldu.
Neyse arkadaşlar, bu arada tekrardan demek İstiyorum. TikTok'ta yaptığınız editler gerçekten çok tatlı.
Ha, bakalım bir ara. Hadi nasıl yapıyoruz? Beleşe kostüm alacağız ha.
Şimdi susar mısın artık?
Tamam.
Şimdi buradan enerji içeceğimizi çıkarıyoruz.
Evet.
Enerji içeceğini içme tuşuyla, yani çantanın yanındaki ünlem işaretinin yanındaki içeceğin yanındaki, aynen.
Tamam Özgü, yuvarlakla gösterirler. Evet.
Ondan ona beraber <laughs> basıyoruz.
Bas.
Bir, iki, üç. Ve buradan çıkıyoruz. Ve oluyor.
Aa, oldu.
Evet bak.
Şimdi çarpıya bas.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Buraya gelip oynaya basıyorsunuz. Ondan sonra çıkıyor zaten.
Vay, çok güzel.
Şu an kostümde değilim. Hatta böyle askıla basmıyor, basılmıyor gördüğünüz gibi. Basıyorum bak.
Ama bedava kostümümüz oldu.
Aynen.
Uçuluyor mu?
Uçuluyor.
Vay, bedavadan kostüm ha.
Ama arkadaşlar buradan çıkarsanız geçerli olmayabilir. O yüzden siz şöyle falan gidin.
Öyle mi?
Evet. Evet şimdi e, bu bug'ımız gerçekten çok güzel arkadaşlar. Bu arada kostümü çıkarmadım ben. Hile yaptım falan demeyin. Hatta size kanıtlayayım bunu. Şöyle
Aa, bir dakika, bir şey diyeceğim. Bu kostüm Özgü hep üstümüzde kalıyor mu?
kalıyor.
Ta oyundan çıkana kadar.
Evet.
Vay, çok güzel.
Oyundan çıkana kadar kalıyor ama arkadaşlar ben size şöyle e, kendi kostümümü giymediğimle ilgili bir kanıt göstereyim. Buraya girdiğim zaman bakın.
Aa, doğru, giymemişsin.
Bakın. Çıktığım zaman yine böyle oluyor ama.
Vay, keşke giymeseydin değil mi?
Neyse biz kendi kostümümüzü giyinelim. Hala o kostüm varmış gibi.
Evet.
Sizde hala o kostüm var. Hadi ikinci bir bug'a geçelim.
Hadi geçelim.
Hadi geçelim ama başka bir petimle yapalım.
Aa, bir dakika.
<laughs> Ben...
Niye?
E, ama ya hayatım boyunca hep sen olmayacaksın ya yanımda yani.
Özgü. Ama hep ben kalıyordum.
E tamam da yani başkasını çıkaramayacak mıyım?
Ya çıkardım.
Ya niye böyle dedin ki anlamadım.
Ya ama ben...
Ya neden diyorsun Maya? Bir şey mi ima etmeye çalışıyorsun?
Yok ya, ben kalıyorum.
Hayır başka petim falan çıkaramaz mıyım yani?
Çıkarırsın da ben hani...
Neyse ya tamam.
Hani benle başladı.
Öf ben Lady'yi çıkaracağım, hadi görüşürüz.
Ya hayır, ben benle başladı.
Ne oldu Maya?
Benle başladı.
Kıskanıyor musun sen Lady'yi?
Hayır yok, kıskanmıyorum.
İyi tamam hadi görüşürüz ya. Allah'ım ne değişik.
Ya bir dakika.
Ne?
Ben daha şeyim yani.
Lady!
Merhaba.
Merhaba.
Ay merhaba Özgücüğüm.
Nasılsın?
Ay Özgü ya. Duydum, çok üzüldüm.
Neye kız?
Kız çok üzüldüm sana. Yani bir yanlışım falan olduysa affet ha.
Niye? Ne oldu Lady?
Maya söyledi. Ay ağla ağla duramadım. Senin kuzenin yokmuş ya.
Evet yok.
Ay yazık ya. Üf, tamam.
Ya niye gelen geçen yazık diye.
Boş ver Özgü boş ver.
Ne var yani kuzenim?
Aman ne olacak be? Aman neyse boş ver. Ağla ağla duramadım senin haline çok üzüldüm.
Ya ben tek çocuğum zaten.
Tamam boş ver boş ver tamam. Ee, ne yapacağız bugün? Ne yapacağız? Maya öyle ağlamakla söyledi ki ağlamaktan kendimi tutamadım Özgü. Ne kötü bir şey değil miydi bu?
Değil bence. Ya bence olsun.
Ya ama Maya öyle bir söyledi ki salya sümük olduk biz.
Of. <laughs> Öyle mi?
Sepetçe. Tüm herkes.
Aa, bak. Arkadaşlar bu videomu izlemediyseniz izleyebilirsiniz.
Ay evet çok güzel çıktık değil mi?
Nimda.
Evet.
Nimda ile oynadım.
Ay yarasalarına kurban. Hadi gidelim.
Ne diyorsun Lady ya?
Arkasından çıkardığı yarasalar var ya.
Şimdi Lady'cim ikinci bug'ımıza geçiyor. Ha sen...
Aa bak mı yapıyorsun?
Aynen birincisini Maya ile yaptım, ikincisini senle.
Ay teşekkür ederim. Hadi bakalım geçelim.
Hadi bakalım geçelim de birilerini bekleyelim Lady'cim.
Niye?
E çünkü birileri gerekiyor arkadaşlar bu arada bu bug'ı yapmak için. Özel dünya açıp yapamazsınız bu bug'ı.
E kendin çevrim içi yap o zaman.
Evet, <laughs> mantıklı. Şimdi buraya giriyorsunuz arkadaşlar.
Evet.
Evet, şimdi basıyorsunuz, oynaya basıyorsunuz ve birilerinin gelmesini bekliyorsunuz. Tekseniz eğer bu bug gerçekleşmez.
Evet sonra?
Birine tıklıyorsunuz. Herhangi birinin üzerine tıklıyorsunuz. Şu kalpli kısma basıyorsunuz.
Tamam.
Buradan çıkıyorsunuz. Ekrana bir kere tıklıyorsunuz.
Evet.
Çantaya basıyorsunuz ve buradan süpürgeniz ya da kaykayınız varsa ya da bisiklet de olabilir, çıkarıyorsunuz.
Aa çıkar hadi.
Ve bundan yarışıyorsunuz. Bakın.
Ve kaybetme olasılığınız yüzde sıfır. Değil mi?
Aynen bakın. Böyle de yapabilirsiniz zaten.
Vay. Evet Wolves takımı için çok güzel bir taktik bu. Aslında Flame takımı da uygulayacak.
Hop.
Kardeş takım ya. Ne olacak canım?
Tam burada.
Bir şey olmaz.
Oh. Aynen aynen.
Böylelikle yarışta birinci oluyorsunuz ve zirveye ulaşıyorsunuz.
Bak abin.
Vay çok güzel.
Abin. Yani bununla hemen zirveye ulaşabilirsiniz. Ben şimdilik çıkıyorum hızlı olmak adına.
Ay çok güzeldi.
Aynen. Neyse Leycim artık koyayım ben seni.
Niye?
E başkalarını çıkaracağım.
Kız bir şey diyeceğim. Şakir'i mi çıkarsan acaba?
Niye? Niye ki?
Yani muhabbeti falan çok iyi ya. Ay öylesine dedim ya.
Bilmem.
Öylesine dedim be.
İyi tamam onu çıkarayım. Hadi görüşürüz.
Aa, muhabbet çok iyi değil mi? Değil mi?
Evet.
Kız bir şey diyeceğim.
Ha.
Biz Şakir'le çok iyi arkadaş olduk. Kankam kız.
Öyle mi? Ha ben... <laughs> ben de bir an muhabbeti falan deyince.
Kendime kanka buldum. Ne? Saçmalama Özgü. Eşim var ya benim.
Neyse. Biliyorum.
Tövbeler olsun ya. Sen ne kadar fesat bir insansın.
Şakir şey gibi.
Ne gibi?
Şey gibi.
Ne Özgü?
<laughs> Kız gibi.
Ay evet. En çok da o hoşuma gitti.
<laughs>
Kankam. Ay Maya hakkında bir dedikodu yapıyoruz.
Anladım. Siz şimdi pijama partisi falan da veriyorsunuzdur.
Bir dedikodu. Ay çok evleniyoruz.
Aşkım bebişim diye diye.
Neyse. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Ay Şakir'i çıkarayım bari. Şakir.
Ay merhaba.
Merhaba tatlım, nasılsın?
İyiyim aşkım. Gene bana ihtiyaç duydun. Tabii senin zeka geri akıyor.
Yo sana.
Benim gel benden şey yapıyorsun değil mi?
Neyse ya, ben seni koyayım ya.
Neyse. Hayır hayır. Aşkım üzülme. Ben sana takviye yaparım, zeka takviyesi.
Takviye ne be?
Evet. Ne yapıyoruz bugün? Ha?
Şakir.
Gene ne saçmalıklar peşindesin. Söyle bakalım bebeğim.
<laughs> Şakir. Takviye ne demek?
Ay Allah'ım, bir cahil ordusuyla uğraşıyorum ya. Neyse. Allah bana sabır versin, ne diyeyim. Neyse canım, herkes de benim gibi olmak zorunda değil.
Sen beni sevmiyor musun hayatım?
Yok aşkım. Sen benim en sevdiğim kişisin, biliyor musun?
<laughs> E tek sahibim zaten.
Haberin var mı? Sen teksin.
E tekim zaten.
Biliyorum, benim için teksin. O kadar seviyorum seni, o kadar. O kadar, senin gibi gerizekalı yok ya. Neyse, ama konumuz bu değil. Evet, bugün ne yapıyoruz?
Neyse Şakir, bugün bug yapacağız.
Aa gerçekten.
Hı hı.
Vay, bir iki tane öğrendin, onları uyguluyorsun. Tamam, hadi bakalım. Evet, ne yapıyoruz?
Hem, ee, bugün var ya ne yapacağız biliyor musun bug konusunda?
Ne yapacağız?
Çok güzel bir şey yapacağım senin için. Senin için sürpriz bak.
Gerçekten.
Evet, görünce anlayacaksın. Gör, görür o gününü. Beyinsiz ne demek görecek.
Sen benim için o küçücük beyninle sürpriz mi hazırladın? Ay çok duygulandım.
Aynen. O küçücük beynimle sürpriz hazırladım sana.
Çok duygulandım. Ay canım ya, canım canım. Cansın sen, can.
Ama çok küçük beynim değil mi?
Ay üzülme, hayır aşkım, kim diyor onu?
Yok, üzülmüyorum.
Kim diyor onu?
Ay acaba.
Hayır bebeğim. Yok öyle bir şey yok.
Değil mi?
Öyle düşünme, öyle düşünme.
Şimdi arkadaşlar, sen bug'ı biliyor musun, pizza bug'ını?
Hayır. O ne ki?
Dünyalık, beyazlık falan.
Yok hayır, bilmiyorum bebeğim.
Ha tamam. Okay. Şimdi pizza görevini alıyorsunuz arkadaşlar. Bir dünyayı yok edeyim de görsün.
Evet, sonra ne yapıyoruz? Ne diyorsun sen öyle ağzında bir şeyler geveliyorsun da duyamadım ondan.
Şimdi ya benim beynim küçük ya, keşke daha büyük olsa diyorum ya.
Ay, evet bebeğim ama üzülme. Herkes de öyle olmak zorunda değil ya.
Ya şimdi arkadaşlar bu görevi alıp eve doğru koşuyorsunuz.
Boş ver, boş ver. Evet, eve doğru koşuyoruz. Acaba ne saçma sapan bir şey çıkacak.
Aynen, çok saçma ya.
Neyse.
Ama ne yapalım Şakir, benim beynim de buna yetiyor valla.
Evet. Bak ben sana bir şey diyeyim mi? Sen o mayayla falan takılıyorsun ya, bulaşıyor bir şeyler.
Efendim? Aha.
Bence var ya, hiç takılma onunla.
Anladım. Lady ile dedikodusunu yaparken iyiydi ama.
Gerçekten. Gerçekten bak, takılma.
Neyse arkadaşlar, eve giriyorsunuz ondan sonra.
Gir bebeğim, gir.
Aha.
Ne oldu? Sen bir sinirlendin, ne oldu?
Yo hayır Allah.
Ne oldu bebeğim?
Yok bir şey olmadı aşkım.
Ha tamam.
Evet şimdi evi düzenlemeye basıyoruz arkadaşlar.
Bas bebeğim.
Bir saniye ama şu anda ev düzenleme çıkmadı. Bu güncellemeyle beraber yenilik getirildiyse yandık yani. Heh, tamam. Böyle çantanız birine tıklayarak yine o süpürge bug'ı gibi bir şey yaparak e, o şekilde çıkarabilirsiniz. Şimdi evde böyle bir şeyler yapıyoruz. Ondan sonra çıkıyoruz. İki hareket etsek yeter.
Evet.
Sonra evden çıkıyoruz.
Evet bebeğim.
Sonra en güzel yerine geliyoruz. Hazır mısın?
Evet hazırım.
Karakter yapma yerine tıklıyoruz.
Tamam bebeğim.
Kıyafet yerine tıklıyoruz. Sonra çarpıya basıyorsun ve çık diyorsun.
Evet. Tamam bebeğim.
Şimdi çıkalım mı buradan?
Ne oldu şimdi? Çıkalım. Ne oldu ki?
Şimdi öldük.
Bir dakika. Bir dakika bir dakika.
Hem de
Cehenneme mi düştük biz?
hem de petin rengine göre değişiyor nereye düştüğümüz. Bilmem anlatabildim mi?
Ay inanamıyorum bebeğim. Öldük mü biz şimdi?
Yo, hayır sen öldün. Ben gerçek hayattayım.
Bir dakika. Bir dakika aşkım. Sen o küçük beyninle beni mi öldürdün?
Evet.
Hem de cehenneme yolladın öyle mi?
E, aynen.
Sen ne yapıyorsun? Ha?
Küçücük beynim.
Sen ne yapıyorsun? Sen ne yaptın şimdi?
Vallahi kusura bakma işte.
Öldürdün ya beni.
Tamam gel cennete gidelim. Cennet beğenmedi bence.
Ay bir de cennetle cehennem arasında mekik dokuyor ya.
Bak cennet de var.
Kız çarpılırsın ha. Gidemiyoruz. Bak geçemiyoruz oraya. Almıyorlar biz cennete.
Seni almıyorlar vallahi.
E biz şimdi öldük. Hadi geri dönelim.
Yo sen öldün.
Hadi geri dönelim aşkım.
Nasıl döneceğiz?
Sen bana mı alındın?
E ben bil
Ondan mı yapıyorsun bu tür şeyleri ha?
bilmem.
Ama alınma bebeğim. Tamam ben seni çok seviyorum. Ben sana kötü bir şey söyledim. Ağzımdan hiç kötü bir şey çıktı mı benim?
Yo çıkmadı.
E tamam.
Ama nasıl çıkılacağını bilmiyorum.
Kız nasıl bilmiyorsun?
Vallahi bilmiyorum.
Beni sepete koyar mısın?
Gerçekten bilmiyorum.
Sepete koy beni.
Koyulmuyorsun ki.
Bak bütün ağaçlar uçuyor falan, ben korkmaya başladım.
Telefon açılmıyor ki.
Nasıl açılmıyor? Havada yürüyoruz, yüzüyoruz, bir şeyler oluyor. Buradan çıkmamız gerekiyor. Bir yardım falan çağıralım. Duman falan şey yapalım. Telefonla birini ara.
Lady ile.
Ne oldu Lady'ye?
Bir saniye.
Ne olmuş?
Ah!
Kız ne olmuş Lady'ye?
Lady ile beraber Maya'nın arkasından atıp tutup ona kötü planlar yapıp birkaç tanesini de uyguladığınız doğru mu?
Ay saçmalama ya. Kim söyledi bunu sana?
Kimse söylemedi.
Hayır. Külliyen yalan.
Seni cehenneme getirebildiğime göre tahmin ettiğimden daha da
Ney? Bir dakika ya. Sen her şeyi görüyor musun?
Bilmem.
Ya şey... E, ben yaptığım şeyleri söyleyince gidebiliyor muyum buradan?
Adminle buluştum.
Ay evet.
Nimda'yla buluştum.
Ay.
Oyunun yapımcısıyla mesajlaşıyorum.
Ay doğru söylüyorsun. Yani şimdi sen istesen beni de silersin öyle mi? Ee, şey. Peki. O zaman tamam. Evet aşkım doğru. Ama neden yaptığımı bir sorsana.
Neden?
Neden biliyor musun?
Neden?
Çünkü Maya herkesin böyle çok fazla konuşuyordu, çok fazla herkesi rahatsız ediyordu falan. Biz de ona bir ders vermek istedik.
Ders vermek size mi düşer Şakir?
Bebeğim. Yani bebeğim birazcık...
Ha? Ayrıca ha sen beni de kaçırmıştın değil mi?
Evet. Ay hayır, o olay öyle olmadı biliyor musun?
Tamam, tamam.
Sen yanlış anladın.
<laughs> Bundan sonra böyle olacak Şakir.
Gerçekten. Evet. Aa, şey.
Beklenmedik şeyler gerçekleşirse şaşırma Şakir'cim.
Sen beni çok yanlış anladın ama bak gerçekten.
Neyini yanlış anladım? Bundan sonra böyle Şakir ve bunu kimseye söyleme. Birinden bile böyle yaptığımı duyarsan gerçekten olaylar daha da karışır.
Ay şey.
Seni öldürmemi istemiyorsan çeneni kapa.
Gerçekten bak sen.
Aşkım aşkım deme.
Ay gerçekten ama ben var ya.
İnsanların arkasından konuşma.
Çok baskı altındayım ben şu anda.
İnsanlar...
<laughs> Çok baskı altındayım ben şu anda. <laughs> Özür dilerim ya. Daha ne istiyorsun benden?
Öyle mi Şakir?
Tamam boş ver koy beni.
Şakir.
Tamam.
Bana trip mi atıyorsun Şakir?
Hayır hayır atmıyorum bebeğim.
Bundan sonra böyle herkese saygılı davranın.
Yok tamam. Tamam peki.
Küçük beyinli miydim ben?
Yok hayır.
O gerizekalı beyin.
Hayır hayır saçmalama aşkım. Öyle bir şey demedim ben.
Dandik yumurtalarım.
Hayır dandik değil o yumurtaların senin. Çok güzel, çok kıymetli.
Petlerim.
Hayır hepsi birbirinden kıymetli.
Sen
Ben zaten çok güzelim bebeğim.
güzel misin?
Yani yakışıklıyım, güzelim.
Sen erkek değil miydin?
Erkeğim tabii ki.
Anladın mı?
Anladım bebeğim. Tamam koy.
<laughs> Arkadaşlar ne güzel korkuttuk Şakir'i. Bundan sonra böyle var ya. Hayır Neşeli falan, falan ona bu bug'ı anlatsa bile Neşeli mavi diye anlatır. Normal gökyüzü diye anlatır. Şu anda biz bildiğimiz kırmızı bir yere düştük. Evet Şakir bayağı korktu. Şimdi ben bu bug'ı düzeltmem lazım <laughs> arkadaşlar. Benim bu bug'ı düzeltmem lazım. Ve düzeldi arkadaşlar. <laughs> Gerçeği bu şekildeydi. Ama zaten hep böyle. O yüzden yani korkması Gereken hiçbir şey yok aslında. Sadece evler ve yer yoktu. Neyse. Gerçi bana da biri böyle bir şey yapsa haberim olmadan ben de korkarım. Neyse şimdi bir sonraki bug'ımıza geçelim. Vesile çabuk bana bir yer söyle. Çabuk.
Ay ne oldu?
Çabuk acil Vesile, çok kötü bir şey oldu.
Nereyi söyleyeyim be? Ne oldu?
Çabuk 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 acil. Çabuk çabuk Vesile. Vesile çabuk.
Ne, ne oldu? Birinden mi saklanıyoruz?
Vesile çabuk. Vesile çabuk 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 çabuk.
Kız ne oldu söyle.
Çabuk.
Ay Crazy Run'a git.
Vakit yok.
Tamam Crazy Run'a git.
Tamam.
Işınlansana be.
Tamam.
Çabuk.
Hadi bug yapalım.
Birim peşimizde.
Yo.
Bir şey mi oldu?
Yo, ne alakası var?
Dünyanın sonu mu geliyor?
Ne alakası var Vesile?
Kız yarışta sonuncu mu olduk?
Hayır.
Ha.
Bug yapmak için bir yer söyle dedim. Sen de söyledin. Hadi Crazy Run'da bug yapalım.
Özgücüm sen benim niye yüreğimi ağzıma getiriyorsun?
Ne yaptım ki Vesile? Ay Vesile bir şey diyeceğim sana, bir sır vereceğim, aramızda kalsın. Tek sır tutabilen sensin bu sepette.
Aa söyle.
Şakir'e var ya öyle bir şaka yaptım ki.
Ne yaptın?
Bana beyinsiz diyor ya, gerizekalı diyor ya.
Ay evet diyor.
<laughs> Dandik yumurtalı diyor ya.
Ay evet bana da söylemeye çalıştı da ben ağzının payını verdim.
Ne dedin kız?
Yani söylemeye çalıştı ama ben bilimsel açıklamalar yaparak, yani elimdeki verilere göre gerçekten bilimle konuşarak ona ağzının payını verdim ve benimle artık bir daha muhatap olmak istemedi gerçekten.
He anladım, tamam. Sa- Allah kahretsin.
Neden olduğunu ben de anlamış değilim ama durum böyle Özgü. Özgü. Özgücüm lütfen ama yani burada bir şeyler anlatmaya çalışıyorum.
Ay. Vesile. Ne olur sesini düzelt.
Tamam Özgücüm düzeldi işte sesim, daha ne istiyorsun, ne ne oldu, hadi bug yapalım.
Vesile. Ehem yapar mısın?
Ay Özgücüm sen benim sesimden ne, ne istiyorsun?
Yap sen. Sen yap.
<clears throat> Oldu mu Özgü?
Oh. Şükür şükür şükür. Şükür şükür şükür. <laughs> Oldu Vesile'cim.
Ne yapacağız şimdi?
Şakir bana yine aynı şeyleri diyordu. Sinirim bozdu, tamam mı? Ben de onunla bug yapacaktım.
Evet.
Hazır bug yapmaya başlamışken şey yaptım.
Ne yaptın?
Şu dünyanın görünmez olduğu var ya.
Evet.
Onu yaptım. Dünyada kırmızı ya.
Aa öldüğünü mü zannetti?
Cehenneme düştüm dedim. <laughs>
Ay inanamıyorum Özgü. Neyse ama hak etti değil mi?
Bir de beni var ya oyunun yapımcısı sandı.
Aa, artık sana iyi davranır artık.
Evet. <laughs>
E, gerçeği keşfettiği zaman ne yapmayı planlıyorsun Özgücüm?
Bu arada arkadaşlar birine tıklıyorsunuz, kalpli logoya basıyorsunuz, buradan çıkıyorsunuz, ekran, ekrana çift dokunuyorsunuz. Sepete giriyorsunuz ve buradan istediğiniz aleti çıkarıyorsunuz. Ben süpürge çıkarıyorum biliyorsunuz.
Ve ondan sonra da birinci oluyoruz. Bak şimdi en sondan başladık. En sondan başlamamıza rağmen biz birinci olacağız değil mi Özgü?
Aynen öyle.
Ama birinci olamazsak bu yaptığımız verilerin hepsi boşa mı gidecek Özgücüm?
Yani bir tık öyle olacak sanki.
O yüzden birazcık acele edersen herkes geçmiş.
Halledeceğiz Vesile.
Ama Özgü YouTuber'larla bile yarışırken bu yöntemi kullanarak birinci olmuştu.
Aynen.
Hem de dünyada elli tane YouTuber vardı değil mi?
Aynen.
O günü hatırlıyor musun Özgücüm?
Oo evet.
Ben izlemiştim çünkü.
Ve aa oha.
Aa, neyse ama en başta yapsaydın birinci olma şansın vardı.
<laughs> Tabii Vesile, Vesile teyzeciğim beni oyaladığı için.
Hayır, ben mi oyaladım?
Evet Vesile teyze.
Aa, bu ne?
Ne bileyim Vesile.
Ve bin elli lira.
bin elli lira.
Bana bak Özgü. Sen benimle gene dalga mı geçiyorsun?
Yo ne alakası var canım.
Özgücüm.
Efendim Vesilecim.
Beni koyar mısın?
Tabii ki.
Özgücüm.
Efendim Vesilecim.
Aa, sen böyle davranıyorsun ya.
Efendim.
Yarın bir gün birinin anası babası bulunmasını istersin değil mi?
Sesini düzelt.
Sen benden yardım istersin değil mi Özgücüm?
Sesim böyle ııı diye çıkıyor.
Öyle mi çıkıyor?
Evet.
Tamam. Ben sana ah yardım ederim Özgü, tamam mı?
Bozayıyla aran nasıl Vesile?
Sana bana bak Özgü.
<laughs> Ne oldu? Kartopuya mektup mu yazıyor? Arkasında. Hadi görüş. Hadi eyvallah Vesile teyzeciğim.
Konuşmuyorum. Senle konuşmuyorum.
Sesini düzelt de gel. Sesini düzelt de gel. Sesini düzelt de gel. Ya seni çıkarırsam var ya. Nefret ediyorum sen. <gasps> Sen bana... Tamam Maya hemen bir dakika dur sen. Maya!
Ne oldu?
Ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Vesile'yi çıkarmıştım. Vesile'yle de bug yapacaktım.
E?
Ne oldu biliyor musun?
E? Ne oldu?
Vesile var ya kavga ettik ondan sonra sana özenmiş tükürdü. Maya gibi olmak istiyorum dedi.
Aa! Öyle mi dedi?
Evet yüzüme yapıp tükürdü senin gibi.
İnanamıyorum be. Aa! Koy be.
Hatta, hatta dedi yaklaş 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 dedi.
Çabuk.
Sonra pu yaptı.
Bir de yaklaş yaklaş dedi, öyle mi?
Dedi.
Ay inanamıyorum. Koy beni Özgü.
Birini yine yine Maya'nın anası babasını bulamam ben dedi.
Koy. Vesile benim için bitmiştir ha. Buldu ki zaten pislik. Zekası da gitmiş Vesile. Koy beni çabuk Özgü. Ona gününü göstereceğim ben şimdi.
Ben hatta ne dedikten sonra oldu bunlar biliyor musun?
Ne?
Bozayı kartopunun arkasından mektup yazıyordu. Sen onu mu kıskanıyorsun? Hayırdır Vesile dedim. Bir depresyona girdi.
Aa!
Yazık. Çok yüklenme.
Tamam, tamam Özgü, tamam koy beni.
Hadi görüşürüz.
Tamam.
Bundan sonra herhalde bana çatan bir petimin olacağını düşünmüyorum. Bugünkü buglarımız bu kadardı arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı seviyorum. Hoşçakalın.